Merhaba, Falastra ekranlarından hepinize kucak dolusu sevgiler. Ben tarot eğitmeni ve danışmanı Bellezza. Nasılsınız? 1-7 Şubat 2021 haftası haftalık burçlara göre tarot açılımında. Yükselen Aslan Burcu, Güneş Burcu Aslan olan takipçilerimiz. Önemli bir hafta, önemli bir süreç. Çünkü Balık Burcu'ndaki Neptün bize netlikleri getirmez, bazı şeyleri göstermezken, şu an dengemizi şaşırtan Kuzey-Güney Ay düğümü İkizler Yay aksındaki tutulmaların etkisi hayatımıza gelmişken, bazı konularla ilgili doğru mu değil mi, net mi, emin miyiz, değil miyiz kısmında bir netlik ve gerçekliği görme durumunda kalacağız. İletişim, bilgi, diyalog bizim için de çok önemliyken yine sabit bir burç, tıpkı sizin gibi Kova burcunda iletişim gezegeni Merkür 29 Ocak'ta retro hareketine girdi. Önümüzdeki 3 hafta çok önemli çünkü eski aşklar, eski ilişkiler, eski insanlarla iletişim, diyalog görünüyor. Belki de eski hızlı hayatınıza geri döneceksiniz diyor. Ama bu arada küçük iyicil aşk, dişil ve para Venüs'te Kova burcunda gökyüzünde tam anlamıyla sabit ama çok yoğun bir hava elementi var. Bakalım siz ateşsiniz, siz cansınız, siz hareketsiniz, siz atraksiyonsunuz. Bakalım hava elementinin de bu derece etkilerini alınca bu hafta neler neler hayatınızda olacakmış. Şimdi bir eril enerjiyle de ilgili bir kart çekelim. Hemen açtım kartlarımı. <laughs> Ben de meraklıyım. Dişil eril enerjiden gidiyor. Evet, bakın bu Neptün ay düğümlerine olan karesi dengede kalmanızı söylüyor. Özellikle bakın burada Yay burcunun etkisini görüyorum ben. 14 Aralık'ta gerçekleşen tutulma Yay burcunda gerçekleşmişti. Dolayısıyla burada Yay burcundaki etkide ben şunu görüyorum sizlerde. Sanki geçmiş konular, geçmiş hesaplaşmalar, özellikle böyle mahkemelik bir takım durumlar var mı ya da hak, hukuk veya onun ötesinde aslında hak ettiğiniz ilahi adaletin hayatınıza geleceğini bana şu zaman dilimi içerisinde gösteriyor ve dengeni kurmak zorundasın diyor. Evet, ne dedim size, birilerine bir teklifle gidiliyor. Ah, o aklınızın içindeki, o kafanızın içindeki geçmişte bir türlü atamadığınız, merak ettiğiniz kişi. Her kimse eğer, evet, ona doğru adım adım ilerliyorsunuz. Bazı gizli saklı durumlar var. Çünkü o kişiyle tekrar irtibata geçeceksiniz. Evet, önünüzde özellikle işle ilgili, parasal konularla ilgili, aynı zamanda bir türlü görüşüyorum, diyalogtayım ama bir türlü çözüme ulaşmıyor. Hep bir adım ileri, iki adım geri atmaktan yorulduğum dediğiniz konu ve durumlarla alakalı mücadeleye devam etmeniz gerektiren bir durum söz konusu.
Ama sanki burada daha çok, sanki geçmişte bıraktığınız bir kişi, bir ilişkiyle alakalı hala aklınızın onda olması, tekrar bir adım atmanız, bazı aslan burçları için şu an süregelen ilişkilerde belirsizlik, belki de o ilişkinin bitip tekrar aklınızın kaldığı geçmişe dönmenizi bize gösteriyor. Evet, Aslan burcu dişil enerji, kaygıları, korkuları bırak. Ben zaten korktuğun şeyleri hayatına istiyorsan getireyim ama ben senin ayağına cenneti sunmak istiyorum. Kaygılarından kurtul. Plan çok güzel bir şekilde işliyor ve sana çok şaşıracağın, tahmin ve hayal bile edemediğin güzellikleri getireceğim diyor. Evet, Aslan burcu eril enerjide diyor ki ben güneşimi kaybederim. Ben gerçek dişilimi bulmak zorundayım ve benim o bulduğum gerçek dişilim de eğer giderse ben güneşimi kaybederim. Çünkü benim öyle yönlerim, öyle güzelliklerim var ki benim onları görmemi sen sağladın. Sen bendeki kusurları ortaya çıkardın ki ben onları düzelteyim diye. Evet, hala aklım, fikrim, zikrim sende ve seni takip ediyorum, seni izliyorum, seninle görüşmek istiyorum diyor. Merkür Retrosu birçok konulara Aslan burçlarında gebe demek isterim ben. Haydi bakalım, bu hafta kartlar bunları bize söylemişken haftaya tekrar burada sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.